Efendim seçimler yaklaştı. Gündem bir hayli yoğun, siyasi gündemde oldukça yoğun. Tekirdağ İYİ Parti Milletvekili adayı Şerafettin Terzi, Tekirdağ'ın Malkara ilçesine ziyaretlerde bulundu. Esnaf ve vatandaşla gündemi değerlendirdi. Halkın Terzi'ye olan yoğun ilgisi de gözlerden kaçmadı.
Tekirdağ İYİ Parti Milletvekili adayı Şerafettin Terzi, Malkara ziyaretine ilk olarak İYİ Parti Malkara İlçe Başkanlığı'nı ziyaret ederek başladı. İYİ Parti Malkara İlçe Başkanı Nevzat Ulu'nun ilçe başkanlığında karşıladığı Şerafettin Terzi, Belediye Başkan Yardımcısı Ersin Kaçar, İYİ Parti Malkara Kadın Kolları ve Yönetim Kurulu üyeleriyle bir araya geldi.
Bir şey görmedik. Yani öyle bir ağrımız, sızımız, herhangi bir şeyimiz, hiçbir şeyimiz olmadı.
İYİ Parti Malkara İlçe Başkanlığı ziyareti sonrası çarşı esnafını tek tek ziyaret eden Şerafettin Terzi, halkla bilgi alışverişinde bulundu.
Hayırlısı olsun size için de.
İnşallah hepimiz için.
İnşallah vatana millete.
İyi olsun diye.
Hayırlı olsun. Ne diyelim? <laughs>
Desteklerinizi
Partisi ve kendi adına halka bilgilendirmeler yapan Terzi, bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e sloganıyla halka hitap etti.
Desteklerinizi istiyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Ne demek?
Bir Kemal'e bir Meral'e diye sloganımız bu.
Malkara halkının yoğun ilgisini toplayan Terzi, halkla fotoğraf çektirirken vatandaşın da Terzi'ye olan yoğun ilgisi gözlerden kaçmadı.
Ve sizin desteklerinizle ülke daha iyi olur.
İnşallah başkanım.
Bir şeyler ikram ederim vaktiniz varsa. Çok sağ olun. Çok
Malkara ziyaretinin ardından köy gezileriyle turuna devam eden Terzi, ilk olarak Kadıköy'de halkla buluştu ve akabinde Çavuşköy halkının sorunlarını dinledi.
Evet, sevgili Çavuşköylüler. Şimdi buraya gelmenizin sebeplerini biliyorsunuz. Ya şimdi neyimiz satılmadı ki diye başlamamız lazım. Telekomumuz mu satılmadı? Tank fabrikamız mı satılmadı? Yollarımız yapılıyor ama birinin sahibi var yolların. Köprümüz yapılıyor ama onların sahibi var. Şeker fabrikalarımız mı satılmadı? Gübre fabrikalarımız mı satılmadı? Yani çiftçi de çiftçi sayısını azaltmak gibi bir politika güdüldü bu ülkede.
Çavuşköy ziyaretinde İYİ Parti Milletvekili adayı Aynur Çeşmelilerle de bir araya gelen Terzi, köy halkına konuşma yaptı.
Ve çiftçiler zor duruma düşürüldü. Çiftçiler köyü terk etmek zorunda kaldı. Gençler kalmadı. Genç kalmayınca köylü zayıflıyor. Bakın bir başka köyden geliyoruz. Gerçekten muhtarımız diyor ki benim iki azam dahi kırk yaşına değdi, evlenemedi.
Ziyaretler sonrası Terzi'nin halkla buluşma turu İYİ Partili çalışma arkadaşlarıyla çektirdiği fotoğraflarla son buldu.
Bu yakışıklı kim böyle?
Bu yakışıklı benim dostumun oğlu.
Oo. Oğlu da mı lan? Ulan silahla mı geziyor? Artık yaklaştı inşallah diye şüpheli konuşmayın. Tamam deyin ama. Böyle istiyoruz. Bir bayan eli değsin artık bu şeye. Başımızda sopayla yirmi senedir gidiyoruz. Bu sefer ana şefkati olsun bu ülkede. Meral Hanım'ı başbakan yapmamız lazım.
Bu işin ikisi. <laughs> Merhaba. Ali Atay ben.
C H P'nin kanun teklif verdiğini ve bunun AK Parti tarafından reddedildiğini bizzat biliyoruz. Ve bunu takip ediyoruz.
AK Parti ve M H P ortaklaşa her şeyi reddediyor.
E, bu seçim e, inşallah
Ama birçok şeyi de bastırdılar, yapmak zorunda kaldı yani doğal olarak.
e, seçilmeden hükümeti yönetiyor.
Doğru. Birçok konuda öyle oldu.
Yani seçilmediniz belki ama e, bu böyle olacak diyorsun, böyle oluyor.
Ama bu on beşinde artık o oldu.
Allah'ın izniyle inşallah olacak.
Hepimiz için hayırlısı olsun.
İnşallah. İnşallah abi.
İnşallah kolay gelsin.
Delikanlı, ne yapıyoruz on dört Mayıs'ta?
Hayırlı işler.
Oyları ne yapıyoruz? Alana kadar bırakmıyorum ülkeyi.
Abi.
<laughs> Meral Hanım'a desteklerinizi bekliyoruz.
Sonra çektikten sonra
İYİ Parti'ye.
AK Parti gitsin de kim ne yaparsa yapsın.
O zaman bir Kemal'e bir Meral'e gibi bir şey oldu yani. Ama milletvekilliğinde Meral Hanım. İYİ Parti. Ee, Meral Hanım'ı başbakan yapalım.
Evet, olması gerekir.
Bir bayan eli değsin bu ülkede. Bir ana şefkati oluşsun. Buna ihtiyacımız var. Yoksa artık dayanamaz duruma geldi ülkenin insanı.
Evet, maalesef.
Desteklerinizi bekliyoruz. Nasıl tuttu mu bir Kemal'e bir Meral'e? Slogan nasıl?
Ya e, şöyle söyleyeyim. E,
Ya sonra bir tarafta başka bir düşünceniz olabilir. Ona bir şey demiyoruz ama.
yok yok. E, bakalım e, inşallah. Bir kere rejim değişmemesi lazım. Reji- rejim değişmesi lazım.
değişmesi gerekiyor.
Evet.
Evet.
Yanlış söyledim.
O zaman işte et, ittifak bunun için oluştu işte.
E, tek adam tek millet diye bir şey olmaması lazım. En önemlisi.
Bak çeşitli görüşlerin bir araya gelerek bu sistemi.
Evet. Tabii ki. Demokrasi ve adalet hukuk önce olması lazım.
Evet. Ne yapıyorsun?
İyi gidiyor. İyi. Ne var? Sen
Bir Kemal'e bir Meral'e diye yola çıktık.
Canım, Meral'i kıramayanlar var.
Kırmamalı zaten. Onlar da size etkiliyor.
<laughs> Kıramayanlar var. Sıkıntı yok.
Öyle olması lazım. İnşallah on dördünde değiştiriyoruz değil mi?
İnşallah.
Bir Kemal'e bir Meral'e oylarıyla.
İnşallah.
Ayrımı iyi yapmamız lazım.
İnşallah iyi ge- gelen iyi olsun yani. Türkiye için iyi olsun.
Ya bir tercih var. Bu tercihi sağlam yaparsak iyi olacak.
Ha. Ben ben elli iki sene esnaflık yaptım İstanbul'da. yetmiş iki senelik şehirler hayatımı geçti. Ben
Memleket nere?
ben buralıyım.
Bura.
Bura doğma.
Ne güzel.
Ama Aydın Söke'de Menderes benim böyle sırtıma vurdu. Şu, şu kadar çocuk. Heh.
Hayırlı günlerin olsun.
Hayırlı günler abi.
İyi günler.